Abi görmem, pırıl pırıl insanlarız ya, nasıl sinirli olacak?
Siz biraz şiddete meyilli gibi.
Evet, <laughs> fazlasıyla var.
İyi günler abi. Aman kaçma abi. <laughs>
Sipariş vermiştim. Önüme fırlatmışlardı çayı.
Bizim birinci olmamız gerekiyor Muharrem, etme.
Abi beni hafta kesmiyor. Bak bak ben sana göstereyim. Bu sadece bir şey.
Yani niye Afyon bu kadar sinirli kanki?
Çünkü insan değil hiçbiri de.
Cins İnsanlar cinsel.
Herkese merhaba. Bugün yine Afyon sokaklarındayız ve bu sefer Afyon vatandaşına yapılan araştırmalar sonucu Türkiye'nin en sinirli ülkeler arasında üçüncülükten ikinciliğe çıkma sebebini soracağız. Bakalım Afyon vatandaşı bize bu konuyla alakalı neler söyleyecek.
Ya ülkemizin bulunduğu coğrafi konumu itibariyle bunu olabilir diye düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten bu coğrafya zor bir coğrafya. Ve e, burada gerçekten de insanların yaşam koşulları gerçekten de zor. Yani sağımız solumuz sürekli olarak yüzyıllardır böyle bir e, bizim bir düşmanlarımızla çevrili. Bundan dolayı olabilir diye düşünüyorum sadece.
Arkadaşım verdiği durumu patlıyorum yani ama sevdiklerimi kırmak istemiyorum. Kendime zarar veriyorum mesela kimi zaman. Aynen öyle. Etrafı dağıtıyorum arkadaşın yaptığı gibi.
Peki, sizin karşınızdaki sinir eden kişi erkek olursa ne yapar?
Oo.
Durmam.
Geçmiş olsun size.
Patlarım vallahi. Geçmiş olsun. <laughs> Gerçekten geçmiş olsun size artık.
Marketler, başka bir sebebi yok.
Niye marketler abi? <laughs>
Millet markete varıyor, kafası bozuluyor, o yüzden. Başka hiçbir şey yok. Bir sorun Ekonomi, başka bir sorun yok Türkiye'de.
Ekonomi mi diyorsun? Peki abicim, e, bu araştırma iller arasında olsaydı Afyon kaçıncı sırayı alırdı?
Afyon'da o kadar problem yok o kadar ya. Ama asgari ücret falan var ya, biraz daha fazlalaşması lazım şey. Emekler beş buçuk milyon çok az.
Ha, ondan mı sinirli? <laughs> Yani niye Afyon bu kadar sinirli kanki?
Çünkü insan değil hiçbiri de.
Cins ya. İnsanlar cinsel.
Cinslikten.
Bütün hepsi cins.
Birbirleriyle küfür ederek anlaşıyorlar.
Peki bu hayatta size en çok sinir eden şey ne? Şunu yaptıklarında ben çok sinirleniyorum dediğiniz.
Bana yoldan birisi dik dik baksa ben çok sinirleniyorum.
Sen dik dik, sen de bakışmada bir sıkıntı var galiba.
Aynen aynen. Ben de o takıntı var bende.
Sizi?
Aynı.
Sen de dik dik bakmaktan nefret ediyorsun.
Ben hiçbir şey, ben bakmıyorum zaten. Ben başımı eğip yürüdüğüm için.
Seni bu hayatta en çok sinir eden şey ne?
Ee, yani insanları konuşmak yerine kavga ederek şey yaptıkları için. Anlaştıkları için. Dün mesela minibüsün birine bindim. Eve gideceğim, arabada neden bakıyorsun çocuklara olarak tartıştılar ya, birbirlerine girdiler resmen arabada.
Ben arkadaşlarım da bakışmadan çok sinirleniyor.
Aynen, ben onları dövüyorum zaten.
Peki siz genelde sinirlendiğinizde nasıl bir tepki veriyorsunuz? Kavga ederim, döverim, uzaklaşırım.
Valla direkt kavga gibi bir tepki oluyor abi bizde. İlla o, o anda kavga edeceksin orada. İçin rahatlaması lazım.
Sinirimi atarım diyorsunuz.
Mesela bu benim arkadaşım bana bakınca bile dövsün yani.
<laughs> sen, sen de bakışmada bir sıkıntı var kanki. Peki sen nasıl tepki verirsin?
Ben uzaklaşırım ya. Sinirlenince bir şey demem. Kendi kendime söylenir giderim yani.
Sen kendi kendime hallediyorum sorunumu diyorsun. <laughs>
Afyon belki bana göre birinci sırada olurdu.
Vallahi bana göre de öyle olurdu. Ben kendim yüzde kırk bak psikiyatri tedavi görüyorum abi ben kendim. on üç senedir. Yani bizim burası diğer illere de benzemiyor ya. Bizim burası sıkıntılı bir yer. En ufak şeyde mesela yani patlayanı çok. Ya ne diyeyim, birinci sırada vallahi olurdu ya.
Peki niye? Niye Afyon bu kadar sinirli?
Abi bunu yokluğa bağlayamazsın. Yani o onu değil. Yap olarak diyorum ben ya. Veya da bulunduğun veya yaşadığın şehire göre.
Yaşam ortamı da değişir, ortama göre de değişir. Yaşam şartlarına göre değişir. Yani genelde ortama göre de çok değişir bu iş.
Peki abi sizi en çok sinir edecek şey nedir bu hayatta? Şu olay olsa ben çok sinirlenirim, köpürürüm, şöyle bağırırım, şöyle tepkiler veririm. Ne olabilir?
Şu an bir şey diyemezsin. Onun zaman ne geçtiğini ne olacağını bilemezsin yani. O anki duruma bağlı.
Gene yapı olarak abi. Şimdi benim e, benim yapımla psikolojimle bununki bir değil. Beni en ufak şey rahatsız eden mesela. Hani ya kullandığım haptan dolayı ya hastalığımdan dolayı galiba ben öyle diyeyim. Bu benden belki daha sakindir ama ben her şeye bozulurum.
Peki nasıl tepki verirsin abi bozulduğunda? Genelde bağırır mısın?
Kavgaya meyilliyimdir ben. Vallahi bak benim öyledir abi. Şimdi işin gerçeği. Yani hani oluversin de yatıştırıversin veya arkama atın öyle bir şey yapamam. Abi beni hapta kesme. Bak bak ben sana göstereyim. Şimdi onun bak bahsini etmeyeceğim bak. Günlük yirmi dört tane hap atıyorum ben. Bu sadece bir şey. Bak. Psikiyatri hapları, ötesi ötesi. Daha bu bilgi. Daha daha var.
Buradan İzleyenler olursa abi ayağını denk alsın sen, senin karşına geldiğinde. <laughs> Yapılan bir araştırmaya göre Türkiye en sinirli ikinci ülke seçiliyor. Bunun sebebi ne olabilir sizce?
Ee, insanların toplumdaki ilişkileridir muhtemelen.
Türkiye ilişki açısından insanlar sıkıntılı mı?
Aynen, Kuramıyorlar. Bu yüzden de çok sinirli olduklarını düşünüyorum.
Peki bu araştırma iller arasında yapılsaydı Türkiye içinde e, Afyon kaçıncı sırada olurdu?
Vallahi hiç bilemiyorum ama büyük şehirlerden sonra geldiğini düşünüyorum Afyon.
Afyon büyük şehirlere göre daha az sinirli diyorsun.
Daha az sinirlidir olabilir.
Peki seni bu hayatta en çok sinir eden şey ne? Yani şu hareketi yapıyorlar ben çok sinirleniyorum dediğin.
Ee, insanların yalan söylemesi olabilir.
Türkiye en sinirli ülkeler arasında üçüncülükten ikinciliğe yükseldi. Yani ülkeler arasında en sinirli ikinci ülkeyi. Sence bunun sebebi ne?
Ekonomi.
Ekonomi mi?
Evet.
Sence abla?
Ben de aynı düşünüyorum.
Peki abla seni en çok bu hayatta sinir eden şey ne?
Vallahi en çok olarak ben şahsen durduğum yerde sinirlenen birisiyim. <laughs>
Peki sinirlendiğinde nasıl tepkiler veriyorsun abla?
Ağlarım genelde.
Ağlıyor musun? <laughs> Kıyamam abla sana. Kanki, yapılan araştırmalara göre Türkiye en sinirli ülkeler sıralamasında ikinci sıraya yükseliyor. Yani en sinirli ikinci ülkeyiz.
Evet.
Sence bunun sebebi ne olabilir?
Bunun sebebi insanlar ya.
Niye? Türk halkı niye bu kadar sinirli?
Vallahi bilmiyorum o kadar yani.
Peki bu araştırma Türkiye içinde yapılsa Afyon kaçıncı sırayı alır?
Evet. Afyon kaçıncı sıraya alır? İkinci, üçüncü sıraya alır yani.
Afyon halkı da mı çok sinirli diyorsun?
Sinirli.
Peki bu hayatta seni en çok...
Hele hele buranın trafiği çok kötü yani.
Sen trafikten müzdaripsin biraz. Peki bu hayatta seni en çok sinir eden şey ne? Yani şunu yapsalar çok sinirlenirim. Ha.
Emir verilmesi bana ya.
Emir kipiyle konuşulması.
Aynen.
Peki nasıl tepki veriyorsun sinirlendiğinde?
Vallahi yani bilmiyorum da değişik bir şeyler.
Nasıl yani? Yani bağırırım ya da kavga ederim.
Bağırırım, kavga ederim yani.
İyi günler abi. Aman kaçma abi. <laughs> Gel seninle konuşalım abi. Abi yapılan araştırmalara göre Türkiye ülkeler arasında en sinirli ikinci ülke seçilmiş. Sence bunun sebebi ne olabilir?
Yalan. Seçilebilir mi?
Araştırmaya göre.
Daha doğrusu seçerler mi? Aslında biz dünyada birinci ülkeyiz ama bizi seçmezler <laughs> yani.
Bunun sebebi ne olabilir?
Ne mi olabilir?
Hı hı.
Abi görmüyor musun? Pırıl pırıl insanlarız ya, nasıl sinirli olacağız?
Bizim birinci olmamız gerekiyor Muharrem, etme bunu.
Peki niye birinciliği kaç, kaçırdık, kaptırdık başka ülkeye?
Birinci kim abi?
Birinciyi ben de <laughs> bilmiyorum ama birinci değiliz. Sizce niye birinci değiliz ya biz?
Birinci kimse, kalk gidelim.
Vallahi bilemeyeceğiz abi.
Var olayla.
Aslanlayım.
Paçadan beton akıyor dayı. Helalim var.
Bak ne güzel bak yatıyoruz. Bak bunların sayesinde bak.
Aynen dayıcım. Ve elinden öpeyim dayı.
Peki gençler, bu araştırma iller arasında yapılsaydı Afyon kaçıncı sırayı alırdı?
Bir.
Birinci sırada. Çok mu sinirliyiz?
Biri İzmir alırdı dayı.
Sinir olarak. İzmir çok mu sinirli? Afyon kaçıncı sırayı alırdı?
Üç ya da dört.
Sinirliyiz yani yine. Peki niye Afyon bu kadar sinirli?
Neden Ahmet?
Bilmiyorum. İşte bunların yüzünden abi. Ondan sonra Türkiye neye gelişmiyor? Bunların yüzünden gelişmiyor işte bak. Bak. Pırıl pırıl adam ben sinirliyim diyor.
Peki kanki seni bu hayatta en çok sinirlenen şey ne?
Sinirlendiğim şey mi?
He, bu hayatta.
Ben, ben fazla sinirlenmem abi ya. Mesela
Bir şey yapsalar misal bir huyun vardır ya da bir şey lakap
Ha.
Kim var mı le?
Tikim var benim. Abi bak tikime dokununca ben sinirleniyorum şimdi. Döveceğim geliyor.
bak. Bak böyle yapsalar sinirleniyor musun sen?
<laughs> Mesela şuradan birisi geçsin omuz atsın ben sinirlenirim.
Nasıl tepki verirsin?
Adam gibi geçsin.
Nasıl tepki verirsin?
Muharrem Karakaya.
Nasıl tepki verirsin sinirlendiğinde?
Arkasından dönüp dik dik bakarsa ben ona buradan uçarım şimdi.
Merhabalar, iyi günler.
Nasılsın kanki?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Kanki, yapılan araştırmalara göre Türkiye en sinirli ülkeler sıralamasında üçüncülükten ikinciliğe yükselmiş. Yani en sinirli ikinci ülkeyiz artık. Sence bunun sebebi ne olabilir?
Abi bence geçimsizlik olabilir. Evet.
Geçim sıkıntısı mı?
Aynen, geçim sıkıntısı. Bir tık geçim sıkıntısı.
Peki Afyonlusun değil mi sen?
Aynen abi.
Bu yarışma ya da yarışma değil, e, araştırma iller arasında olsaydı Afyon kaçıncı sırayı alırdı Türkiye'de?
Afyon ilk yirminin içinde olurdu.
Sinirli miyiz?
Sinirliyiz abi.
Sende sinir var mı biraz?
Ya öfke kontrolü var biraz. Çok az.
Peki seni en çok sinir eden şey ne bu hayatta? Şu olduğunda ben çok sinirleniyorum.
Abi kardeşim gıcıklık yaptığında ben çok sinirleniyorum.
Kardeşine mi çok sinirleniyorsun?
Kardeşime çok sinirleniyorum.
Nasıl bir tepki veriyorsun kardeşine?
Abi genelde bilmiyorum, gidiyor anne babama şikayet ediyor falan. Öyle çok sinir oluyorum.
Sen nasıl tepki veriyorsun kardeşine?
Ben nasıl tepki veriyorum? Ben kızıyorum. Ne yapayım? Bağırıyorum. Vuramıyorum da. Bir şey de yapamıyorum. <laughs>